Evet, bu sene bilindiği gibi 2022-2023 yılı kampanyamız 3 Eylül'de pancar alımıyla başladı. Çiftçilerimizde 362 bin ton pancar tesellüm edildi. 328 bin tonu işlendi. Bunun karşılığında 87 bin ton küspe, 12 bin ton melas, 43 bin ton da şeker elde ettik. Bu sene kampanyamız çok verimli, işletme açısından çok başarılı bir üretim sezonu geçirdik. Çünkü işlediğimiz pancarların tamamını, birçoğunun şeker oranı düşük olmasına rağmen ama %100 pancara dönüştürdük diyebiliriz. Çünkü pancar burada beklemeden, çürütmeden pancarın tamamını taze taze işleyince ister istemez işletme değerlerimiz de yüksek çıktı. Verim de çok güzel oldu. Dediğim gibi işletme değerlerimiz çok iyi bu sene. Geçmiş yıllara göre pancarın az olmasından dolayı bir de son bir hafta Malatya'da ve bölgede aşırı bir yağışın olmasından dolayı çiftçilerimizin bir kısmı pancarlarını söktüremediler.
Yani yaklaşık bizim tahminlerimize göre 15-16 bin ton tahmin ediliyor. Pancarımız kaldı. Tabii o pancarımız gelseydi belki bir hafta daha kampanyamız devam edecekti. Ama geçmiş yıllara göre bu sene biraz daha kısa sürdü.
İşte.
Yani bu sene kuraklıktan kaynaklı biraz sıkıntılar var duyduğumuz kadarıyla. Bir önceki yıla göre ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de şeker sıkıntısı olmayacak bu sene kesinlikle. Yani Türk Şeker olarak ve Malatya Şeker Fabrikası olarak en büyük sıkıntılarımızdan biri bizim geçici işçi sorunumuz var biliyorsunuz. Yıllardır hep sizlere de takip ediyorsunuz. Bu sene gerçekten de ciddi bir çalışma olduğunu görüyoruz. Çünkü işin tepe noktasındaki insan bakanımız Vedat Bilgin hocamız bizzat bu işin içerisinde. Bu işi dillendiren kendisi Sayın Bakanımız. İnanıyorum ki geçici işçi sorunu çözülecek. Artı bir de yaklaşık 15-16 yıldır bizde çalışan taşeron işçilerimiz var, 12 ay çalışan. Onların da sorunu çözüleceğine dair edindiğimiz bilgiler bizi sevindiriyor. Kısa süreli geçiş kampanyada çalışan taşeron işçileri de uzun süreli bir çalışma hakkı tanırsa bu fabrikalarda eleman sıkıntısı kalmamış olur. Daha rahat bir üretim sezonu ve üretim geçirmiş oluruz diye düşünüyorum.